Babatorik.
Herkese merhabalar. on altı Ekim iki bin on iki maçlarından hazırladığımız kuponla karşınızdayız. Ee, beş yüz kırk dokuz kodlu bahiste düelloda Almanya-Belçika düellosunda ben, e, iki takımla eşit gol bulabileceğini düşünüyorum. dört yetmiş beş yüksek bir oran, o yüzden de sıfır tercih ettim. beş yüz yirmi dokuz kodlu maçta Kıbrıs Rum Kesimi Norveç maçında ise, e, maç sonucu bir, e, üç yetmiş beş oranıyla. E, beş yüz elli kodlu, e, maç yine bir düello. İspanya-İtalya arasındaki düelloda ben İtalya'nın daha çok gol bir gol bulabileceğini düşünüyorum Danimarka karşısında. O yüzden de iki dedim, iki on beş oranıyla. Ee, son maçsa beş yüz üç kodlu maçta Slovakya Yunanistan maçında, e, iki takım da birbirinin yeni yenişemeyeceğini düşünüyorum ben iki takımın da. O yüzden de sıfır üç on oranıyla, e, dört üç sistem düşündüm bu kuponda. E, umarım tutar ve kazanırız. Hepinize de bol şans diliyorum.